Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle bahçeyi biliyorsunuz artık toparlıyoruz. Yarın da Tekirdağ'a gideceğim. Tekirdağ'a gittiğim için soğanlı olan türlerin hepsini götüreceğim. İlkbaharda bizi güzel bir bahçe karşılasın diye. Bakın burada o galaların soğanlarını söktüm. Ondan sonra bakın benim burada lilyumlar var. Bunlar her sene çok güzel açıyor. Bir tanesi böyle bir sarımsı çıktı. Bakayım bulabilirsem. Bunu bak şöyle soğanı sapsarı çıktı. Bunlar farklı farklı renklerde. Hatta kenarlarından da baya böyle yavrular var. Onları güzelce bahçenin, evin kenarına doğru ekeceğim ki güzel bir görüntü olsun. Burada sümbüllerimiz var. Onları da ekeceğim. Şimdi yarın yola çıkacağım için bak burada da gala. Şu gala soğanlı bir türdür. Hatırlıyor musunuz? Şurada şöyle kocaman vardı. Bir şuradaki kaldı. Onları da söktüm mü halledeceğim. Yarısını söktüm. Şimdi bakın burada galamız var. Bu çok güzel çiçek açıyor. Bunları şimdi nasıl söküyorum sizlere göstereceğim. Arkadaşlar bunları keseceğiz. Bu şekilde götürmeyeceğiz. O yüzden bunları ne kadar çok kesersen o kadar ilkbahara güçlü çıkıyor. Şimdi telefonu ben vücuduma sabitleyeyim. Ondan sonra şunları bir keselim, toprağından çıkaralım. Ne var, neler var bakalım. Evet, şimdi şu meşhur bıçağımızı aldık elimize. Bakın arkadaşlar. Şuradan. Geniş açıda biraz karanlık çıkıyor. Evet. Bunu da buradan kestim. Bunlardan korkmayacaksınız. Eldivenlerimi giyeyim. Evet, eldivenlerimi de taktım. Şimdi geniş açıda sanki daha iyi. Karanlık çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Bunları ters çevireceğim. Bakın güzel de kök yapmış. Şöyle az kamerayı aşağı alayım. Bunların hepsini. Yani kış olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamam orada. Bunları da daha önceden zaten böyle çoğaltıyordum. Kenarlarından yavrular bak. Buralarda yavrular var. O yavrulardan küçük küçük saksılara yakıyoruz. Kocaman yaprakları oluyor. Ağırlık yapmasın diye toprakların hepsini çıkartacağım. Şöyle kasanın içine koyacağım. Bak burada kocaman var bir tane. Bismillah. Şöyle.
Siz kıyamıyorsunuz böyle şeyleri. Ama bitkiye böyle bu da bakım yapmazsan hiçbir şekilde gelişmiyor yani. Tabii özel türler hariç. Bunlar soğanlı türler olduğu için ne kadar çok kesersen soğanları o kadar çok gelişirse ilkbaharda da o kadar güzel ve gür çıkıyorlar. Buna da saksı altına taş döşemişiz daha yukarı. Bayağı mübarek kök yapmış. İşte bunu yere ektim mi daha güzel oluyor. Yetişemedim. Toptancıya gittim bugün video çekmek için. Bak şöyle sap gibi. Bakayım. Bir tane yakın yapayım. Daha aydınlık çıkar. Bu şekilde sap gibi. Kenarlarından yavrular veriyor. Bak şöyle. Bunları alacağız. Tekirdağ'daki bahçemizin özellikle evin kenarlarına dikmek istiyorum. Bunlardan. Bak bayağı şey var. Bunların her biri küçücük nokta kadar bile olsa bunlardan çıkıyor. Bunları da böyle alalım. Kasaya koyalım. Ufak tefekleri ben yarın toplarım ya. Şimdi benim için önemli olan büyükler. Burayı dağıtacağımız için mecburen. Bunları da çıkan yaprakları da şeyin altına kullanıyorum. Toprağın altına kullanıyordum. Yaza kadar gübre oluyorlardı. Ben her sene böyle yapıyorum. Tabii toprağından çıkarmıyorum da her sene ben bunları kesiyorum. Zaten kışın yaprakları yanıyor bunun. İlkbaharda daha güzel çıkıyorlar. Hızlı bir büyüyen tür. Şunları alalım. Almaya kalksanız bunları bir dünya para. Zamanında ben almıştım. Yani özel marketlerde falan çok pahalıya satıyorlar bu galaları. Evet, bunları da kestik. Bir defa bununla. Bu arada yeni sukulentler aldım. Onları da Instagram adresinde paylaşacağım. Çok güzel türler geldi. Burayı bırakıyoruz ama almaya da devam ediyoruz. Bunu ben böyle yine koyayım. Bakın kenarlarında da diplerden hep filizler geliyor.
Evet, bir kasada böyle oldu. Başka da yok. Şu anlık bu kadar. Gene hava karanlık oldu. Yoksa size böyle bahçeyi komple bir şey yapardık ya. Bak burası bayağı dağıldı. Şuradaki işte lilyumları falan çıkarttım. Büyük çiçekli olan var ya. Onları çıkarttım. Aa, aslında şurada kocaman şeyler vardı ya. Onu da mı size çıkarsak? Bunun soğanları dev gibi. Hangisiydi? Bir saniye ona bakıyorum. Buydu galiba. Şunu da çıkartalım mı size? Ayağım takıldı ya. Ya Allah. Bu saksı zaten kırılmış. Oo, köke bak. Köke bak maşallah. İşte bunu yere ekmek lazımdı. Bu bana nereden geldi? Bu Manisa'dan geldi galiba. Şey, özür dilerim. Mersin'den geldi. Oradan bir tane abi getirmişti. Kocaman bir soğanlı. Bu o mu? Aynen. Evet o. Bunu şöyle. Ne çiçeği olduğunu bilmiyorum. Çok güzel çiçek açıyor dedi. Bir tane yavru 3-4 tane vardı ondan. Heh. Diğeri de burada. Kışın çok güzel çiçek açıyormuş. Benim burada kışın güneş almadığı için böyle yaprakları zayıf oluyor. Bir de kediler üstüne falan çıkmış. Mahvetmiş. Tekirdağ'daki yerde çok güzel olacağını düşünüyorum. Bunun bir de farklı türü vardı. Hava da iyice karardı ama videoda inşallah güzel çıkarır. Onu da bulursam onu da size dökmek istiyorum. Neredeydi acaba ya? Bir saniye arkadaşlar. Onun da soğanları çok büyüktü. Hemen onu da size bulacağım. Onları götürmem lazım çünkü. Tam denk geldi. Arabada boş. Şurada olabilir mi? Burada yok. Evet. Şimdi lazım ya. Ya ben güneş alsın diye buraya bir yere koydum da. Ya bak burada da soğanlarımız var. Bunlar kokulu nergis, beyaz, çok güzel açıyor. Onları da sökeceğim. Ama ben şöyle büyük güzel soğanlı vardı. Üstten üstten gözüküyordu. Hangisiydi o ya? Lan ne sonunda kırdık ya. Dur şimdi arkadaşlar bulacağım ben size.
Bayağı da rüzgar çıktı. Şu arada, bu arada yok. Yaz boyu şuradaydı. Onu biliyorum. Ama ben güneş alsın diye onu bir yere kaldırdım da. Nereye kaldırdım? Yaz boyu oradaydı çünkü. Heh, gördüm. Tamam. Evet, burada. Bakın bu. Nasıl bir çiçek açtığını bilmiyorum. Bunu veren abi de Günay abiydi. Babamın arkadaşı. Mustafa dedi çok güzel Bilecik'te güzel bir bahçesi var. Çok güzel çiçek açıyor dedi. Bakalım soğanı. Ya yapraklar artık yapacak bir şey yok. Bu senemiz geçti. Bu senemiz bizim için çöp oldu. Çıkmadı. Bir elde kamera olunca zor oluyor. Evet, kök kısmı gayet iyi. İşte bu kalın köklü olanlar bahçeye ekildi mi daha güzel oluyor. Daha güzel verim veriyor. Şimdi size soğanını göstereceğim. Bunlar da çok büyük soğan. Bu bayağı büyük. Toprağını bir dökersen. Biraz dayak atacağız toprağa şeye, soğana. Anca öyle çıkacak. Evet. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazsın. Şöyle el kadar. Bu da çok güzel bir çiçek açıyormuş. Az öncekine benziyor ama bilmiyorum ya. Yaprak yapısı da aynı. Belki ikisi de aynı olabilir. Bir tane daha soğanımız vardı. Onu da alalım. Bu biraz küçük kalmış. Bunları keseceğiz güzelce. Bahçemize ekeceğiz. Nasipse yarın orada bir video çekeceğim. Evin durumunu, yani bitmek üzere ince şeyleri kaldı. Onlarla ilgili video çekip yarın sizlerle paylaşırım. Yok, yarın paylaşamam. Yarın çekeceğim için ertesi gün paylaşırım. Büyük ihtimal cuma cumartesi yayında olur. Evin durumu nasıl, neler yapmışız onları da sizlere gösteririm. Şimdilik bu kadar. Hava bayağı karardı. İlk defa böyle karanlıkta bir video çekiyorum sizlere. Kusura bakmayın, biraz kötü çıkmış olabilir. Şimdilik hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.